Ömer Muhammed Öztürk'ü tanıyalım. Ömer Muhammed Öztürk, 13 Ağustos 1946'da Adana'nın Seyhan ilçesi Tepebağ mahallesinde doğdu. Seyhan, daha sonra Adana'nın merkez ilçesi haline geldi. Doğumunda babası nüfus kaydını henüz Tarsus'tan Adana'ya naklettirmemişti. Onun için nüfus cüzdanında doğum yeri olarak Tarsus yazılıdır. Doğduğu seneyi rahmetli babası şöyle anlatır. O sene benim için büyük fütühata sebep oldu. Ömer'in doğduğu sene üstadımıza bağlandık. Onun evladı olduk. O sene hacca gittim. İşin içine rüşvet girdiği için müteahhitliği bırakmak istiyordum. O sene müteahhitliği bıraktım, demir ticaretine başladım. Ya Rabbi, haramdan uzak duracağım ve kadınlarla muhatap olmayacağım bir iş nasip eyle diye dua ederdim. Hakikaten demir ticaretine girdik ve uzun süre bu işi yaptık. Babası Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Hazretlerinin müridi olduğu için çocuğu ona götürmüşler. Ömer olsun çocuğumuzun adı buyurmuş ve bundan sonra da Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Hazretlerinin dizi dibinde ve onun terbiyesinde yetişmiştir. Bu kutlu başlangıçla birlikte 38 yıl süren beraberlik, Sami Kuddise Sirruhu Hazretlerinin son nefesine kadar devam etmiştir. 1980 yılında Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Hazretleri, Ömer Öztürk'ü İstanbul'a tedavi için gönderir. Ömer Öztürk, İstanbul'dayken bir gün Medine'de ev halkına sorar. Ömer Öztürk nerededir? Ev halkı da İstanbul'da efendim, siz gönderdiniz tedavi için diyorlar. Yok, o şu anda Mekke'de bulunuyor. Görev yeri onun Mekke demiştir. Daha sonra hastalık hali zuhur edince Hacı anne, Sami Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin ağzından şu sözlerin döküldüğünü nakletmiştir. Ömer Öztürk'ün yanımda olmasını çok isterdim. Son nefesimde Allah Celle Celaluhu'dan dilerim. İnşallah benim yanımda, başucumda bulunur. Hak yolda kılavuz Ömer Muhammed Öztürk. 13 Ağustos Mevlana Takvimi.